Benim adım Maximilian Jean-Wilhelm Tome. Anne Francis baba Alman. Benim meslek Başakçıyım. 1993'ten itibaren Türkiye'de yaşıyorum. Türk Akçi Milli Takım kurdum. İngiltere'de yani çok kocaman büyük bir yarışma. Türkiye olarak katıldık. Benim öğrencilerim kazandı. İstanbul çok heyecanlı, çok güzel ve zengin bir yer. Deşik kokuları bana, değişik fikirleri veriyor. inan veriyor yani bana. Genellik olarak biz Türkiye'de zeytinyağı çok severiz. Bütün zeytinyağları topladım, sınıfladım. Zeytinyağı iyi gösteren yemeklere olarak seçtim. Kebap olsun, kaymak olsun, Türk gibi yaşamak severim yani. 15 sene Türkiye'de yaşıyorsunuz. O zaman Türk gibi oldunuz yani. İçinizden biri olmaya geldik. Türkiye'nin enerjisinden güç almaya, gücünüze güç katmaya geldik. Dünyanın önde gelen bankalarından ING Bank Türkiye'de. Zevkle Mim